Aptalı Tanımak. Yazan Celal Şengör. Seslendiren Caner ERKAN. İnkılap Yayınlarından. Bilimsel Düşünmeyen Halktan Seçimde Beklenenler. Düşününüz ki bulutlarla kaplı bir gökyüzünden boşalan yağmur taneleri sizi ıslatırken, yağmur gürültüsü ara ara çakan şimşeklere eşlik ederken birine soruyorsunuz. Bugün hava yağmurlu mu? Aldığınız cevap, hava yağmurlu değil. Olursa ne yapardınız? Ne düşünürdünüz? Demez misiniz? Efendim nasıl yağmurlu olmaz? Gökten düşen su damlacıkları bizi ıslatıyor. Sırılsıklam etti. Karşınızdaki dese ki vallahi dediğiniz doğru ama onlar belli ki bulutlardan geliyordur. Bulutların da havayla ilgisi olmayabilir. Efendim insaf ediniz. Demez misiniz şimşeklere, gök gürültülerine ne buyrulur? Doğru. Onlar da birbirlerine bir yerlerde bir şeyler yapıyor olabilir ama havayla ne ilgisi olabilir? Böyle cevaplar almaya devam ettiğiniz takdirde eğer sabrınız oraya kadar dayanıyorsa tabii ki muhatabınızın ya da düşünmekten tamamen aciz veya yağmurla havanın ne ilgisi diyebilecek kadar kör, cahil birisi olduğuna karar verip yolunuza devam edersiniz. Uluslararası bir televizyon kanalının muhabiri bir Orta Anadolu şehrimize araştırma yapıyor ve yurttaşlarımıza konuşarak oyların nasıl kullanacaklarını soruyor. Birisi de diyor ki, benim oyum Erdoğan'a. Niçin? Onun yolsuzluk yaptığına inanmıyorum. Kendi yolsuzluğu ortaya çıkarsa oy vermem. Bir diğeri de diyor ki, çocuklar suçlu bulunursa benim oyum yine Erdoğan'adır. Çocuklar suçlu derim. Buradaki kişilerin yolsuzluk iddialarına inanmamaları mahkeme süreci devam ettiğine göre bir dereceye kadar anlayışla karşılanabilir. Ama suçlar tespit edildikten sonra bile suçlu kişilerin birebir kendisinin en yakın çalışma arkadaşlarının olduğu, hatta kendi evinde büyüdüğü oğlu suçlu çıkarsa aralarında bu yolsuzluk çıkana kadar en ufak bir sorun olmamış, bilakis bu yolları beraber yürüdüklerini her fırsatta dile getiren kişileri tek tek kendi seçmiş ve onların her icraatını savunmuş bir kişiyi birdenbire bu olayları tamamen tecrit etmek, yağmurlu havada gökten düşen damlanın havayla ne ilgisi vardır demeye benzer. Tüm yolsuzluk suçlamalarının iftira olduğunu bir an farz edelim. O zaman Erdoğan arkadaşlarının yargı ve polise aniden başlattıkları operasyonların amacı nedir? Sayın Başbakan dost kazığı yediğini ifade etmiştir. Yani kendisine göre kendisine kazık atanlar devlete zarar vermektedir. Peki onları zarar verebilecekleri mevkilere hem de yüzlercesine atayan kimdir? Yine kendisi ve iktidarı. Demek ki bu iktidar bazı amaçları uğruna devlete zarar verebilecek kişileri devletin en kilit mevkilerine getirebilecek basiretsizliğini göstermiştir.
Peki o zaman bu kişiler tekrar seçilmeye layık mıdır? Benim şöyle bir düşüncem var. Ben halkımızın çoğunun yine AK Parti'ye oy verebileceğini düşünüyorum. Çünkü seçmenimizin ezici çoğunluğu bilimsel düşünce dediğimiz sebep-sonuç ilişkisi kurma işini yapmamaktadır. Bunun nedeni Türkiye'deki ortalama bilimsel düşünce becerisi ve genel kültürün aşağı yukarı Afganistan'daki kadar olmasıdır. Afganistan kendi sorunlarına ne kadar demokratik bir çerçevede çözüm bulabilirse Türkiye'de ancak o kadar bulabilir. Meclis Adalet Komisyonu'nda oranlarını geçenlerde televizyonlardan seyrettik. Böyle utanç verici şeyleri hiç Batı Avrupa'da duydunuz mu? Rusya yetmiş yıllık feci bir komünist diktatörlüğünden sonra perişan olmuş olan halk nedeniyle olabilir. Çin, Kore, hatta Japonya'da olabilir. Ama Batı Avrupa'dan asla olamaz. Neden mi? Çünkü gerçek üniversitelerin, gerçek okulların, gerçek müze kütüphanelerin, gerçek tiyatroların, gerçek hayvanat bahçelerinin ve botanik bahçelerinin yüzyıllardır olduğu bir yerde seviye bu kadar düşmez. Asya'dan saydığım bunlara sahip ülkeler şimdi bunlara içselleştirmişlerdir. Uygarlanma tarihleri henüz iki yüz yıllık bile değil. Onların sıkıntısı bundan ibarettir. Ama uygarlaşma hedefine doğru yürüdükleri bizim tersimize kesindir. Benim eldeki bugün verilere genel seçim tahminim AK Parti'nin minimum yüzde kırk beş oyla yine tek başına iktidar olacağıdır. Sonrası fakir, cahil, parçalanmış bir Türkiye. Bunu istemesem de halkımız yine kendini ne yazık ki son yetmiş yıldır ortaya sürüklüyor. Aptalı tanımak Celal Şengör. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kitabı Aptalı Tanımak Celal Şengör yazarak bütün kitap satış noktalarından temin edebilirsiniz. Hoşça kalın.